Hiç düşündünüz mü? Tat tomurcuklarımız yediğimiz yiyeceklerdeki duyguları algılayabilseydi, dünya nasıl bir yer olurdu? Bir lokmayı ağzımıza attığımızda sadece tatlı, tuzlu ya da ekşi değil, aynı zamanda neşe, hüzün ya da heyecan gibi karmaşık duyguları da hissedebilseydik? Restoranlar, menülerini sadece lezzete göre değil, hissettirmek istedikleri duygulara göre özenle hazırlardı. Bir buluşmada paylaşılan tatlı, mutluluğun gerçek anlamda tadına varmamızı sağlarken, bir ayrılık sonrası yenen yemek hüzünle yoğrulmuş bir tat bırakabilirdi. Şefler artık sadece yemek değil, duygusal deneyimler tasarlayan sanatçılara dönüşürdü. Ancak bu yetenek sosyal ilişkilerimizi de kökten değiştirirdi. Birinin hazırladığı yemeğin tadına bakarak onun iç dünyasını anlayabilir, gizli hisleri açığa çıkarabilirdik. Toplumda empati artarken, duyguları saklamak neredeyse imkansız hale gelirdi. Belki de yemek yalnızca bedeni değil, ruhu da doyuran bir ritüele dönüşürdü. Böyle bir dünyada her lokma bir duygu yolculuğu olurdu. Sizce böyle bir dünyada yemek yemek ister miydiniz?